Merhabalar arkadaşlar. Bir günde iki video atıyoruz. Değerimizi bilin.
Hayalin kaç milyon olmak?
Ne?
Hayalin kaç milyon olmak?
Hadi gel. Bir. 1 milyon olmak istiyorum. Zaten olmayacak. Çok zor olan bir şey niye istiyorsun? Çok. En az 100 milyon isterdim ben.
Hadi olmayacak.
Oğlum olmayacak ki. Neden?
Olmayacak. Ya.
Olacak belki. Olmayacak ki. Beni o kadar seven kişi.
Videoyu başlattın mı?
Seni kaç kişi izliyor? Ne? Beni 3600 kişi izliyor. 3600 iyi lan.
Arkadaşlar ben mini Ronaldo'yum.
Bazenleri de 360 bin kişi falan.
Arkamdaki kişi ise mini Mbappe.
Bir videom 360 bin kişi izler. Dur bir dakika, numaramı göstereceğim.
Arkadaşlar ben de 7 numarayım, o da 7 numara.
Kylian Mbappe 7 numara Paris'teydi. Ben ne yapayım? Benim suçum mu?
O Ronaldo özeniyor çünkü.
Ya hadi video derdinizi anlatmayalım.
Ronaldo'ya aşık o. <laughs>
Arkadaşlar gerçek 7 numara burada. Çık lan.
Aa! Ana dur lan.
Gel. Arkadaşlar şimdi ben Baran'la vs atacağım.
Özür dileriz arkadaşlar, telefon düştü. Ezeceğim.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar biz çok yorgunuz.
VS yapmayacağız. Rovaşata videolar. Rovaşata çekeceğiz.
Evet bu arada hadi. Hayır, rövaşata çekmeyeceğiz.
Rovaşata çekeceğiz.
Ben buna rövaşata çekmem, bu canımı acıtır benim.
Oğlum acıtır.
Emir'den bir rövaşata istiyoruz.
Harbi oğlum ben de istiyorum.
İlk önce ben bir deneyeyim, inşallah acıtıyorsa.
Hiç acıtmıyor vallahi acıtmıyor. Ben kaleyim burada. Ben burada kaleyim.
Tamam.
Emir burada da şey, bazenleri bana buraya top atacak. İsteyen de böyle rovaşata vuracak.
Dur bir dakika.
Okey.
Telefonu azıcık yakınlaştır, çok uzak oradan.
Tamam okey, bana gel.
Arkadaşlar çok yorgunum ya.
Mahalle maçı. Ha bir de arkadaşlar.
Arkadaşlar
Aa, daha yeni İstanbul'dan geldiler arkadaşlar. Pardon.
Nazilli'ye gittik. Ay Denizli pardon.
Deniz'den önce bir de
Nazilli'ye gittik biz.
geldi. Bir de arkadaşlarıma bir şey diyeceğim. Arkadaşlar bir de mahalle maçı yani site maçı istiyorsanız
Arkadaşlar bir de beni
beğeni ve aboneyi basın, like bir de.
Arkadaşlar bir de Arkadaşlar bir de beni videolarda görmek istiyorsanız lütfen yorumlara Emil gelsin diye yazın.
Yorum yazın bir de. Bir de Emir dışında mesela atıyorum ekip gelsin de yazabilirsiniz. Ekip gelsin diyorsanız bütün herkesi çağıracağız.
Evet. Arkadaşlar çok yorgunum. Zaten önce video çektik.
Hadi.
Hadi.
Aynen psikolojik para konuşamazsın. Anahtarım bende. İyi konuşurum. Psikolojik yaptım.
Gelsene Baran gel. Voley atacağım. Voley mi değil mi?
Ya oğlum bir sağ ol.
Evet arkadaşlar.
Baran geç kaleye.
Öyle değil ben.
Bak.
Ey boç, baboç.
Arkadaşlar bu şakaydı bu arada, gel gel. Harbi şakaydı. Gel. Gel. Hürkan oğlum.
Bir dakika dur.
Gel.
Ben geliyorum.
Ya arkadaşlar daha değil mi?
Arkadaşlar. Dur bir dakika arkadaşlar. Ya bir dakika dur. Benim okulumda ünlü olan bir şey yapacağım. Çekilsene benim. Aboç, baboç. Sarıya gol aç.
Arkadaşlar önce yaptığım şaka yapmıştım orada. Şimdi gerçek oynayacağım.
Evet arkadaşlar, yakınlaştırıyoruz.
Ama satayım.
Oğlum orada çok iyi.
Aa sen al sen.
Gel.
Arkadaşlar biriniz alsın. Ben yukarıdan böyle iyi gözükmek için arkadaşlar.
Evet, yeni giriyoruz arkadaşlar videomuzun girişine. Hepiniz hoş geldiniz.
Ya annem biliyor mu?
Oh, duymuyor.
Ne? Video çek.
Ne oldu, neden? Duymuyor.
Oğlum Hürkan biraz sağdan mı diyor?
<laughs> Neden?
Şimdi arkadaşlar ben kötü oynadığımı sanacağım.
Neden salayım?
Sağ oğlum bir şey çekeceğim.
Al.
Bana geç kaleye.
Ne yaptın lan?
Ağacı kırın.
Ya kendini küfrettin sandım. Olmadı. Gel seni alayım.
Hayır istemiyorum.
O zaman öldü kaleye.
Ben kale değil.
Sen nesin?
Kaleciyim. Kaledeyim ben.
Aha, bak gol attığında ne yapacağım?
Hürkan geç kaleye.
Geçti. Arkadaşlar çok yakından çekiyor bu arada.
Arkadaşlar.
Ağlamasın arkadaş.
Gel. Oğlum kamerayı dibinden çeksen.
Arkadaşlar şu an nereden çektiği gözükmüyor. Ama biraz uzaktan çekiyor. Emilcuk arkadaşımız.
Hadi Baran gel ve sen tak.
Ha VS.
Yani bana biz vs atacağız Emir'le.
Hayır ben atacağım.
Hayır.
O istiyor.
Emir. Kaleye geç yavrum.
Neden?
Kaleye.
Hayır ben Hürkan'la VS atmam.
Neden?
İstemiyorum. Ya senin iyisin.
Hayır.
Ben Emir'le VS atacağım.
Vallahi faul yapmayacağım, söz.
Emir'le.
Hayır.
Emir'le.
Vallahi faul yapmayacağım.
Ben aslında oğlum sen güzelsin değil.
Ya Emir'le yapacağım ben.
Ne?
Sen yok zaten. Oğlum biz bak.
Hepsi. Sağ ben de Emir yapayım. Neden?
Çekil bir çalım falan yapacağım.
Benim de canım sıkılıyor ama.
Arkadaşlar çık Baran çık. Arkadaşlar önceki videoda ilk o yayınlanacak zaten. Önceki videoda buraya sabitliyoruz yana. Sağ köşe.
Ben onu bilmiyorum ki nasıl söyleyecek.
Allah bela. <laughs> Arkadaşlar şimdi Hürkanların sitesinde ünlü olan bir hareket.
Ya <laughs> öyle bir şey yok, yalan söylüyor.
Senin hareketin.
Evet arkadaşlar edit koyuyoruz. Baran gel. Gel.
Başlamadı oğlum.
Gel yavrum. Oo çok iyi. Ya oğlum yürü git, karşı karşıya kalmışsın.
Başlamadı.
Bok
Bana ne goldü
Başlamadı.
gibi gol at.
goldü. Arkadaşlar güzel gol diyorsanız.
Emirciksim. Uy. Uy. Uy.
Ultiyi açtım.
Ne?
Ulti açtım.
Herkese. Ben ultimi açarsam Baran biliyor. Hiç gol yemiyorum.
Ya ben bilmiyorum.
Ha sen de yapmadım o zaman. Özbey'de yaptım.
Şu an biz maçtayız biliyor musun değil mi?
Evet seni bekliyordum ben. Ana. Furkan.
Lan.
Sağ ol.
3 gole penaltı var mı?
Evet. Faul de var, penaltı da var.
Yok.
Var. Var biz istiyoruz.
Hayır.
Gol sayılmaz.
Ben.
Ben attım.
En son top kimdeydi ben?
Ben. Ne?
Evet Emil'deydi.
Ne alaka, ben şut çektim hatta.
Tamam sayılmıyor oğlum, sayılmıyor, şaka yapmıştım.
E ne oldu?
Sayılmıyor, sayılmıyor.
Hayır oğlum ben harbi şaka yapmıştım. Ben şaka.
Ya penaltı.
Ya oğlum sen şaka yapmadıysan ben şaka yapmıştım ya.
Penaltı. Tamam penaltı ile faul var kanka.
Tamam penaltıyla faul var ama 3 korner bir penaltı yok.
Var.
Yok.
Emil var mı?
Emil var mı yok mu?
Ne olsun. Çok iyi oluyor. Sen çekeceksin ben atarsam. Sen atar ben.
Sen atarsan o çekecek ama.
Hadi. Bak.
Var mı yok mu?
Var var.
1-0 önde miyim?
Evet öndesin.
Tamam olsun hadi.
Varmış.
Hayır ya.
Ya güzel.
2-0 önde.
Evet.
Oğlum biraz da seyircilerimizle konuşalım oğlum. Böyle YouTuber
Ha, ne oldu lan? Ne oldu? İndim ben gözüküyor muyum?
Ya Hürkan.
Ya ne?
Topumu sal ya.
Senin topun mu oğlum?
Topu sal. Ben de top.
sayılıyor mu?
Hayır, gol değil çünkü.
Hayır 3 gol bir penaltı olmasın sakın.
Var var. Ya Emil daha güzel.
Yok bu arada sayılmaz.
Oğlum sen
Şu korner bir penaltı var.
Başlıyor.
tamam olsun.
Başlat. Hadi o.
2-0 mı?
Direkt mi? Direkt. Direkt.
Tamam dur şimdi. Kaç? 2-0.
Evet. 2-0. Birinci korner.
Birinci korner.
El.
Evet.
Vallahi bildin. Sen öyle yaptın.
Arkadaşlar sizin yerinizden çekecek penaltıyı.
Arkadaşlar sizin yerinize arkadaşlar bilerek yaptım, çaktırmayın.
Gözükmek için buradan çekeyim mi?
Çaktırmayın.
Ama rahat gol atacak.
Bana çık.
Bilerek yaptım.
Aynen. Geldi topu atlayacaktı, böyle böyle yaptı. Aynen.
Arkadaşlar neden yaptım biliyor musunuz? Çünkü bana orada top gelse sonra böyle diyecekler veya yorumlarda diyeceksiniz ki beleş beleş gol ya da onlar gol beleş diyeceksiniz.
Refleks olarak yaptım.
Saymayacaktınız. Ben de yaptım gol. Onu da atamadı, değerlendiremedi.
Aynen.
Ya.
Evet arkadaşlar, önceki videoda Baran nasıl yapıyordu? Ben de arkadaşımıza veriyorum. Baran önceki videoda arkadaşımıza veriyordu.
Arkadaşlar ben Baran'ı bekliyorum mesela. Ama ben önceki video aynı gün yaptığımız için biraz yorgunum.
Diğer videoyu 30 dakika yaptık arkadaşlar. Bunu da galiba 30 dakika yapacağız.
32, 35, 35.
Galiba bunu 35 dakika yapacağız. Ya hadi dayı ya.
Hürkan tam burada. Tam burada. Ya Emil.
Oğlum.
Bilerek yaptın Emil.
Oğlum sana ne yapmak isteyeyim?
Ya bilerek yaptın Emil, belli.
Oğlum bilerek nasıl?
Niye ta orada yaparsın, ben burada konuşurken gelip burada yapmıyorum?
Oğlum doğru yapmak.